Yayınlanmaktadır.
Holokost İstanbul'da müzikle anıldı. İkinci Dünya Savaşı sürecinde toplama kampında öldürülen bestecilerin eserleri piyanist Renan Koen ve Nazım Hikmet Akademi Korosu tarafından seslendirildi.
Holokost, yani Nazilerin 2. Dünya Savaşı'nda 6 milyon civarında Yahudi'ye yaptığı sistematik soykırımın tercih edilen adı. Holokost kurbanları bu sefer müzikle anıldı. Şişli Belediyesi, 500. Yıl Vakfı ve Anadolu Kültür İşbirliği ile Uykudan Önce başlıklı bir konser düzenledi. Konserin onur konuğu, Nazilerin çok sevdiği besteci olarak bilinen Richard Wagner'in torunu, müzik tarihçisi Dr. Gottfried Wagner'di. Wagner, uzun yıllar toplama kampları ve Yahudi soykırımı üzerine araştırmalar yapan bir yazar.
Terezin'de bulunan toplama kampı kötülüğün ve kötülüğe meyilin vücut bulmuş haliydi. Burası kötülüğün adeta laboratuvarıydı ve sadece Yahudiler için inşa edilmiş bir zulüm merkeziydi.
Savaş süresince Terezin toplama kampına alınmış ve öldürülmüş bestecilerin eserleri piyanist Renan Koen ve Nazım Hikmet Akademi Korosu tarafından seslendirildi. Gecede toplama kampında yaşadıkları sürece üretmeye devam eden bestekarlar Pavel Haas, Viktor Ullmann, Gideon Klein ve Zygmunt Schul'un hayatlarına da yer verildi.
Ullmann, 1944 yılında Terezin Günlüğü'ne şunları yazmıştı. Beste yapmak bir sanatçı olarak ahlaki değerleri geliştirebilmemin bir yoluydu.
Piyanist besteci Renan Koen ve Dr. Gottfried Wagner'in besteciler ve kamplardaki yaşam üzerine birlikte oluşturdukları metinler doğrultusunda kurgulanan gecede piyano ve koro eserleri yer aldı.
Biz tamamlıyoruz. Birazdan Uğur Önver spor gündemiyle.